Herkese merhaba arkadaşlar.
Benim kanalımda. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim kanalımdaki ilk video olacak ve şimdiden
Hepinize.
<laughs> hepinize teşekkür ederim. Karşınızda gördüğünüz şu kişi benim 8 senedir en yakın arkadaşım. Bu 8 senedir en yakın arkadaşım olan kız. Ortaokul, lise ve büyük ihtimal üniversitede farklı okullara gitsek de aynı yine best friend olacağım kişilerden. Seviyorum yani İlayda'yı ama
Sevmediğim şeyler falan da oluyor.
Şimdi bu videonun amacı da şu. 8 senedir biz en yakın arkadaşlarsak size bir best friend tag'i yapalım dedik. Birbirimizin kötü özelliklerini birbirimizin yüzüne karşı söyleyeceğiz. Hazır mısın?
Evet.
Şimdi başlıyoruz. Bir kere İlayda kadar yemek yiyen ve kilo almayan bir insan da yok. Yani bunu benim için de söylüyorsunuz. Teşekkür ederim. Ama şöyle bir şey var. Gerçekten kaç 10 öğüne falan çıkıyordur ve yediği şeyler normal şeyler değil. Mesela şu an külük bu yani ve 5 saniye önce bunu yedi. Ama sorsanız kaç kilosun sen?
45. 45 kilo. Yani böyle de bir şerefsizdir kendisi.
Egoist. Şimdi Berk çok egoist. Berk çok egoist bir insan. Sürekli kendisinin en yüksekte olduğunu düşünüyor. Bana hava atıyor. Değil bence.
Konuşabilir miyim? Her insan kendine göre egoisttir. Fakat <laughs> şimdi İlayda'nın fiziğini de şu an size gösteremiyorum. Çünkü bu videoyu YouTube engellesin istemiyorum dermişim. Hemen bana bir... İşte bu ego meselesi bence şu, her insan kendini zaten beğenir. Benim gerizekalı en yakın arkadaşım anlamamış. Kendim beğenmeyeceğim de yoldan geçen birini mi beğeneceğim yani İlayda, bu soruyu sana yöneltiyorum.
Tabii ki de hayır.
Şimdi İlayda'nın şöyle bir bünyesi var. İlayda dünyadaki alkol oranını en iyi barındıran bünyeye sahip. Yani isterse 80 tane şarap içsin, vodka içsin, rakı içsin, her şey içebilir. Asla sarhoş olmuyor. Ve asla sarhoş olmadığı için de ben de hemen sarhoş olduğum için yani şu çıkıyor. Sürekli benimle uğraşmak zorunda kalıyor. Ama bana öyle bir anlatıyor ki yani ben şu an şunu düşürdüysem şu an hayır bir dakika.
Videoların var. Elimde kanıtlar var.
Şu an şunu düşürdüysem İlayda onu yani nasıl gösterebilirim? Şöyle görüyor yani. O yüzden beni hep bana kendime rezil ediyor yani.
Berk'le kavga ettiğimiz zaman çok kırıcı olabiliyor. Sonra çok kırılıyorum.
Sen niye bu videoda bu kadar <laughs> şeysin, yapmacıksın şu an?
Yapamıyorum.
İlayda şu an bulamıyor, o yüzden ben kendi kötü bir özelliğimi söyleyeyim ya İlayda'nın gözünde. Şimdi biz bir film izlemiştik, Dirty Dancing diye. Burada da şimdi bir tane kız var. Bir otel sahibinin miydi? Kızıydı.
Hiç aklımda değil.
İşte geçiyorum, bir kız var işte. Bu kız da böyle animatörlerle işte dansçılarla falan arkadaş oluyor ve kız tatlı ve güler yüzlü ve güzel ve seksi ve bombshell ve stunning bir kız olduğu için herkes buna bebek diyor. Şimdi bu
Çok da güzel değildi.
biz de yüzerken İlayda bana gelip dedi ki Berk bundan sonra bana bebek der misiniz dedi. Ben şöyle bir kaldım. Ya, şu an anlattığım için gerçekten komik olmuyor ama o anı yaşamanız lazımdı. Sonra ben de eşek dedim. Bu videonun pek sardığını düşünüyorsanız ya da sarmadığını düşünüyorsanız
Herkes takip etsin.
<laughs> biz o zaman bu videoyu burada sonlandıralım çünkü bunu İlayda, sırf İlayda sinir olduğum için koyacağım. Çünkü best friend olmak bunu gerektirir. Siz yine takip edebilirsiniz. Instagram'dan öneriniz varsa şey yapabilirsiniz ve ikinci videonun ne olacağı hakkında bir fikrim yok. Bana yardımcı olabilirsiniz. Yine söylediğim gibi İlayda'nın sosyal medya hesaplarına iletişime geçmek isterseniz kendiminkinde olduğu gibi şu açıklama kısmına koyacağım.